Rakibin oyununu bozuyorsun.
Tabii ama bir de kaçın kurrası yani şimdi Tayyip Erdoğan son soğuk savaş siyasetçilerinden.
Yani yaptıkları şey bu.
Bunu unutmayalım. Siyaseti soğuk savaş koşullarında öğrenmiş biri. 1970'lerin ikinci yarısında Akıncılar Derneği içerisinde dünyanın kapitalist ve komünist diye ayrıldığı bir çağda ve o değerler dünyası içerisinden gelmiş biri. Bugün dolayısıyla 35-40 yıllık kavganın içerisinden, siyasi kavganın içerisinden geliyor. Tayyip Erdoğan dediğiniz adam direğe çıkıp pankart asmasını da bilir, mahalle delegesini de bilir, milletvekilliğini de bilir. Yani
Siyasetin ne için yapıldığını da bilir.
Ne için yapıldığını bilir ve hedefleriyle, idealleriyle siyasi gerçekler arasındaki makası da biliyor yani.
Yani aslında rehavete
Şimdi
Ama bu numaralar biraz eskidi mi diye de
kapılmayın uyarılarının.
yani hayır şimdi ama bakın siyasal İslamcıların hayal ettiği ne varsa yaptı.
sorarım ben ama.
Erdoğan siyasal İslam'ın hayal ettiği ne varsa aşağı yukarı yaptı. Bir anayasaya dini İslam diye bariz konulmadı. Onun dışında Ayasofya açıldı. Ayasofya 70'lerin sloganı. Taksim'e Cami 70'lerin sloganı.
50'lerin.
50'lerin sloganı. Şimdi dolayısıyla ne hayal et? Kamuda örtünme meselesinin hal yoluna konuldu. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan öyle yani kaybetmek üzere seçimin gelmesini beklemeyecek. Bunu yani hafife Tayyip Erdoğan'ı, AK
Anlıyorum.
Hafife almamak gerekiyor tabii.
Parti'yi hafife almak seçimi kaybetmek demek.
Yani işte o yüzden dedim ya, aslında son zamanlarda yapılan galiba muhalefet rehavete kapılıyor. İşte oy oranları AKP'nin düşüyor, kamuoyu
Burada muhalefetin
Ya bir de zaten
anketleri.
şu hatası da var. Şunu söyleyeyim.
seçimin hangi